Merhabalar arkadaşlar, ben Hüseyin Gökay. Tarihimiz 06.06.2023. Siz bu videoyu izlediğinizde muhtemelen 07.06 ya da 08.06 gibi bir tarih olabilir. Buna şaşırmayın arkadaşlar. 2023 yılı tyt sınavından 5-10 gün önce yüklenmiş bir video olacak tahminimce bu video. Arkadaşlar bilgilendirme videosudur. İlk defa tyt yani üniversite sınavına girecek olan arkadaşlara konu hakkında bilgi vermek amaçlı bir video çekmek istedim. Lütfen yani kanalıma eğer size en ufak bir şey bile öğrettiyse lütfen kanalıma abone olun ki ben de artık hani YouTube bana bir şeyler katmış olsun. Lütfen. Videolardan şu an için herhangi bir gelir kazanmıyorum. Bana YouTuber muamelesi yapmayın. Sizi çeker vururum burada. Adamı da kanser etmeyin. <laughs> Zaten 280 tane abonem var. Adamı da kanser etmeyin. Ben Hüseyin Gökay. Akdeniz Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Antrenörlük Eğitimi Bölümü 1. sınıf öğrencisiyim. 2004'lüyüm. Tek seferde atandım geçen yıl. Atandım dedim pardon. Girdim üniversiteye. Ondan sonra şimdi de size tyt ayt konusunda birazcık bilgi vereceğim. Tamam mı? Olay bu. Bundan ibaret. Eğer sizin bilginiz var, benim bilgim var, cart curt diyecekseniz çıkın gidin videodan. Çok da net konuşuyorum baba. Adamı kanser etmeyin. Sonra gidiyorlar garip garip yorumlar yapıyorlar. Beni uyuz ediyorlar. Olayımız şu. Şimdi TYT'den düşük puan alanlar için bir video daha çekeceğim bundan sonra. Yüksek puan alanlar için de bir video daha çekeceğim bu videodan sonra. Ondan sonra arkadaşlar, şimdi bazı arkadaşlar yerleşememiş geçen yıl. Onlara da ben yardımcı olmak isterim gene. Eğer bana Instagram üzerinden ulaşırsanız, üzerinden videonun altına link bırakırım ya da kanalımda da var. Eğer kanalıma abone olursanız görürsünüz zaten. Merak ettiğiniz her şeyi bana sorabilirsiniz. Kusura bakmayın, birazcık asabi konuşabilirim arada. Arkadaşlar bu tyt dediğimiz şey üniversiteye girmek için uygulanan bir sınav. Bundan ibaret. Başka bir şey değil. Çok da fazla bir işe yaramıyor yani. İşin açıkçası. Üniversiteden çıkınca da eğer çok iyi bir bölüme okumuyorsanız büyük ihtimalle işsiz kalacaksınız. Bunu bir kafanıza sokun. Ondan sonra gidin üniversiteye gideceksiniz. Üniversiteye niye gidilir? Şimdi bu sorudan başlayalım, tamam mı? Benim kafamda 2-3 tane amaç var. Temelde 2 tane var. Birincisi çıkıp böyle sağlam bir iş sahibi olmak. İkincisi de zaman geçirmek için gidilir benim kafamda. Benim bölümüm çok sağlam bir bölüm değil. Tabii ki her bölümü eğer iyi şekilde yaparsanız, böyle en sağlam şekilde yaparsanız, mesela ne olursa olsun, burada bölüm çok fazla bir şey ifade etmiyor. Eğer bölümünüz iyiyse ya da bölümünüz kötüyse bile siz iyiyseniz bir şekilde iş sahibi olursunuz, gelir edinirsiniz. Ama eğer bölümünüz kötüyse, dandirik bir bölümse kusura bakmayın ama büyük ihtimalle işsiz kalacaksınız. Bunu bilerek gidin. Ve eğer böyle bir kafayla gidiyorsanız arkadaşlar lütfen Anadolu'nun içinde dandik üniversitelere gitmeyin abi. Şehirler hani Böyle kaliteli bir yere gidin. Örnek veriyorum, tamam mı? Antalya'ya gidin, Muğla'ya gidin, İzmir'e gidin, İstanbul'a gidin, Ankara'ya gidin, Eskişehir'e gidin. Ama dandirik gidip de Hakkari'ye okumayın abi. Bak böyle bir mantık yok. Eğer puanım düşük benim şey diyorsam abi olsun ya ben gideyim 2 sene gezip geleyim maksadıyla gidiyorsan eğer, tamam mı? Kütahya'ya gitme baba. Burdur'a gitme, Isparta'ya gitme. Buraya gitsen de 2 sene gezemeyeceksin. Bunun bir bilincinde olun, tamam mı? Lütfen bunun bilincinde olarak gidin. Ondan sonra ne olayımız var? Şimdi iki ihtimal veriyorum, tamam mı? Puanı yüksek ve puanı düşük olanlar. Şu an 2 yıllık üniversiteler için konuşuyorum. 4 yıllık lisans bölümleri zaten çok fazla bilgim yok benim 4 yıllık lisans bölümleri hakkında. Şimdi 2 yıllıklar için konuşacağım, tamam mı? Önü çok açık gerçekten böyle güzel bölümler var. Bu inkar edilmez bir gerçek. Ondan sonra şimdi sizin bölümünüz eğer gerçekten önü çok açık bir şey değilse, siz o bölümü severek de gitmiyorsanız zaten o işten, hani o üniversiteden mezun olduktan sonra eğer siz onu işi sevmiyorsanız ne kadar iyi olursanız olun abi siz o işi yapmayacaksınız. Çünkü bir süre sonra insana bir bıkkınlık diye bir şey geliyor. Yapamıyorsunuz. Anlatabildim mi derdimi? Evet, derdimi çok iyi anlattığımı düşünüyorum ve devam ediyorum. Gideceğiniz oraya artık kafaya koydunuz. Tamam mı? Burada bir problem yok. Şimdi kalacak yer problemi ilk. En çok sıkıntılı durum bu. Benim kafamda da vardı abi geçen yıl. Şu an yok da geçen yıl vardı. Nerede kalacaksın? Şimdi eğer büyük bir şehirdeyseniz, İzmir, Antalya, İstanbul, Ankara gibi bir yerdeyseniz bunu böyle bir şey düşünmenize hiç gerek yok. Çünkü büyük şehirlerde yurt kapasiteleri çok fazla oluyor ve hani o yurdun kapasitesine göre yapıyorlar. Hani ekstra bir lüks de aramıyorsanız gider KYK'da kalırsınız. Bir problem olmaz. Şimdi eğer büyük bir şehirdeyseniz KYK çıkmayacak diye bir şey kafanıza gelmesin. KYK kesin çıkıyor genelde. Bir de fakirseniz abi, tamam mı? Yurt olmayan yerde özellikle yazmayın. Bakın size zulüm olur. Hem çalışıp hem okumak zorunda kalırsınız. Mahvolursunuz. Hani bu üniversite hayatı size zehir olur abi. Onun dışında benim bölümüm kolay ya. Ben çok zorlanmam. Hem okurum hem gezerim. Örnek veriyorum, Burdur'a gidiyorum ama Antalya'ya da yakın. Böyle bir saatlik yol falan diyerek gitmeyin. Çünkü o bir saatlik yolu gitmeyeceğiniz ben eminim. Hani gitseniz bile 3-5 kere, taş patlasın 5 kere. Gitmeyin. Gerek yok. Örnek veriyorum, Akhisar'da bilgisayar programcılığı bölümü var, tamam mı? Burayı yazmayın abi. Böyle bir mantık yok. Niye yazmayın diyorum. Ya bak şimdi güzel görünebilir, tamam mı? Şimdi Anadolu'nun içindeki adama göre güzel görünebilir. Ama ben kendi durumumdan şu an örnek veriyorum size. Akhisar'dan yola çıkarsanız İzmir'e 1,5-2 saat civarında varırsınız. Kendi arabanızla olursa 1 saate falan da düşebilir. Şimdi 1 saatlik yol diyorsunuz, çok değil. Şimdi İzmir içinde de olsan 1 saatte gitsen gene Seferihisar'a, Cartı Curt'a gideceksin denize. Akhisar'da da olsan gene 1 saatte 2 saatte varacaksın. Antalya'da da olsan örnek veriyorum gene en az yarım saat sürecek bir denize gitme muhabbeti. Sürekli zaten sürüyor. Ama bu aradaki yol kilometrelerce olunca bunu yapamıyorsunuz abi. Bak bu kafanızda olsun bir kere. Bunu kesinlikle düşünerek yapın bak. Yoksa gidemiyorsun. Bir de şöyle bir şey var. Nasıl bir şey var? Tamamdır, burayı da geçelim. Gidecek olduğunuz üniversitenin kampüsünü Tamam mı? Kampüsünü, kampüs imkanlarını kesinlikle ama kesinlikle bak abi yapacağın şeyi söylüyorum sana. Instagram'a gireceksin, tamam mı? Hangi üniversite var kafanda? Örnek veriyorum Ege Üniversitesi ya da Akdeniz Üniversitesi ya da ODTÜ, değil mi? Ya da İTÜ, Cartürk, bir sürü üniversite var. Büyük şehirlerde ise hiç sorgulamana gerek yok. Ankara, Eskişehir, Antalya, İzmir, İstanbul gibi bir şehirde eğer bu 5 şehirde üniversite okuyacaksan, tamam mı? 5 şehir. Kampüs imkanlarını hiç sorma. Sorma, gerek yok baba. Zaten şehirler büyük. Kampüs çok kötü bir yerde de olsa gerek yok. Sorma. He, şey olabilir ama. Ek ikisinde şeyler yazmayın. Bir de dikkat etmeniz gereken bir diğer konu da bunun ilçelerinde bir şey yazmayın. Şimdi örnek veriyorum. Antalya'daki üniversiteyi yazın. Aksu'dakini yazmayın. Antalya Aksu yazıyorsa yazma onu. Serik yazıyorsa onu yazma. Manavgat yazıyorsa onu yazma. Antalya merkeze git. Büyük şehirlerde hani kampüs imkanlarını sorgulama eğer merkeze gideceksen. Gerek yok. Zaten oluyor. Var yani. Hepsinde var. Ege'de de var. Ankara'da da var. Eskişehir'de de var. Antalya'da da var. Var yani. Bunlarda gerek yok. Ama eğer küçük bir şehirdeki üniversiteye gideceksen, örnek veriyorum, Burdur'a gideceğiniz, tamam mı? Eğer bölümünüz iyi değilse, böyle hani oradan çıktıktan sonra %100 iş sahibi olacağım ve benim işim iyi, ben bu işi seviyorum demiyorsan gitme. Gitme kardeşim, bak zulüm olur. Gidersin bir sene sürünür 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 geri gelirsin. Sonra millete üniversiteyi kötülersin. Böyle şeyler yapma. Tamam mı? Sonra benim asabi Hüseyin'i ortaya çıkarmayın. Neyse. <laughs> Geçelim burayı da. Kardeşlerim, ondan sonra yapacağınız bir başka şey. Şimdi bir diğer konumuz da şu ki eve çıkma olayı. Arkadaşlar, eğer üniversite 1. sınıftaysanız eve çıkmayın. Bakın kesinlikle önermiyorum. Ben lise 1. sınıftan beri, 9. sınıftan beri tek başıma yaşıyorum. Şu an kendi evimdeyim. Babamın evinde değilim. Tek başıma yaşıyorum yani. Şu anda 19 yaşındayım. 14 yaşından beri tek başıma yaşadığımı farz edersek 5 yıldır yalnız yaşıyorum. Son yılda dahil buna yani en son hatta şey oldu. O da arkadaşlarım vardı üniversitede. 5 yıldır hani yalnız yaşıyorum diyebilirim. 5 yıldır. Ve ben bu konuda tecrübeliyim arkadaşlar. Lütfen. Eğer birinci sınıfsanız abi eve çıkmayın. Eve gene çıkarsın kardeşim benim. Acele etme. İkinci sınıfta çık eve. Bir şey olmaz. Ha gittin yurda bir ay kaldın, 2 ay kaldın, 3 ay kaldın. Baktın alışamıyorsun. O zaman git. Sıkıntı yok. Ama eğer ki sen birinci sınıftan gider direkt eve çıkarsın. Sonra o bulaşıklarını yıkaması sana zor gelir. Tamam mı? Faturaları ödemeyi unutursun. Bak bunlar yaşanır. Ondan sonra su kartına suyu yatırmayı unutursun. Duştayken suyun kesilir falan. Bunlar yaşanır bak, insanlık halidir. Lütfen bunları göz önünde bulundur. Tek başına eve çıkmak evet çok riskli bir durum. Bunun farkındasın. Tek başına ayaklarının üstünde durmak istiyorsun kardeşim benim. Bak ben seni anlıyorum. Allah belamı versin anlıyorum. Hani ailenden çıktın artık bir üniversite hayatı yaşamayacağım ben diyorsun. Bunu da anlıyorum. Ama zaten gün içinde yaşayacaksın yaşayacağını. Vallahi bak saat 11'e kadar diyorsun ya.
Eğer ki büyük bir şehirdeysen her türlü topluluğa bilmem ne aktiviteye zaten gideceksin. Ben seni biliyorum abi. İlla eve çıkayım diye diretmene hiç gerek yok. Ondan sonra bir diğer muhabbet. Burada birazcık verilerle konuşacağım arkadaşlar. Her sene YGS yani üniversiteye giriş sınavına rekor sayıda katılım geliyor. Bu çok normal bir şey arkadaşlar. Bunu hiç yadırgamayın. Neden? Şimdi her sene Türkiye'nin nüfusu arta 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 devam ediyor ya kardeşlerim benim. Biraderlerim benim. İşte bu nüfus arttığı için otomatik olarak alttan gelen öğrenci sayısı artıyor. Mezunlar var, mezuna kalanlar var. Otomatik olarak bir de benim için keyfi sınava girecek olanlar var benim gibi. Ben mesela tekrar gideceğim sınava. Keyfi gireceğim kardeşim. Ne oldu? Geçen sene ben şey yaptım mesela. Girdim sınava. O puanla değil, yetenek sınavıyla gittim bir üniversiteye girdim. Akdeniz Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nin yetenek sınavıyla olan kısmına girdim. Özgeçmişimi de verdim adamlara. Beni aldılar. Bir problem yok burası. Buraya kadar güzel. Ama ben şimdi gideceğim bir tane daha diyorum ki antrenörlük eğitim bölümü atıyorum beni çok zorlamıyor. Zorlamadığını da düşünüyorum şu an için yani. Ders çalışmıyorum da notlarım biraz kötü. <laughs> Ders çalışsaydım iyi olurdu. Ders çalışmadığım için kötü geliyor. Ondan sonra diyorum tamam ya bir tane daha sınava gireceğim. Açıktan başka bir tane daha 2 yıllık bölüm yazacağım. Ben bunu keyfiye gidiyorum. Otomatik olarak zaten her sene artıyor. O yüzden tercihlerinizi düzgün yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Tercih konusunda bir fikri olmayan arkadaşlara söylüyorum. Tercih zamanı geldikten sonra hani bir video daha yayınlayacağım. Puanı az olanlar nasıl tercih yapmalı, çok olanlar nasıl tercih yapmalı gibi bir video daha yayınlayacağım. Ama bakın size tekrar tekrar söylüyorum. Ben bu konuda rehber öğretmen değilim abi. Önce bir rehber hocaya danışın. Sonra kendi kafanızda onu bir yorun. Bak Allah zihin vermiş, kafa vermiş, bunu bir kullanın. Ondan sonra benim videomu izlemişsinizdir. Bak bu videoyu açtıysan zaten izliyorsundur inşallah yani çıkıp gitmediysen bir sıkıntı yok benim için. İzle. Hatta benim gibi birkaç kişinin daha videosunu izle. Benimle iletişime geç. İstersen diğer arkadaşlarla da iletişime geç. Yani kafanda bir yor bunları. Kendi kafana göre. Sonra kendi kararını ver. Her neyse. Daha sonraki videolar gelecek. Tekrar söylüyorum. Kanalıma abone olun. Bu birincisi. Ondan sonra bir de yapacağınız şey ne biliyor musun? Yapacağın şey biraderim bu videonun altına merak ettiğin her ne varsa üniversite hakkında tık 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 yorum yap. Tamam mı? Bu kadar. Bak bu hem senin soruna cevap olacak. Birinci ağızdan bak ben cevap vereceğim soruna. Hani ben cevap veremesem de verilmiş cevaplara bakacağım. Onları bir yoracağım kafamda. Ondan sonra gideceğim bu konuda gerçekten bilgili insanlara danışacağım. Gerekirse onlardan cevap alacağım. Sana yardımcı olmaya çalışacağım her konuda. Bir sıkıntı yok. Eğer hala kafanda takılı problem varsa bana ulaşıyorsun Instagram'dan, sosyal medya hesaplarımdan. Herkesin mesajlarına geri dönüş yapıyorum bu zamana kadar. Bir sıkıntı da çıkmadı. Bir de şeylere nasıl gireceğim diye soranlar var. Tamam TYT geçti öyle böyle diyenler var. Yetenek sınavı olan üniversitelerde farklı uygulamalar oluyor.
Ben her üniversite için farklı farklı videolar çekmeye devam edeceğim. Şey geldikçe. TYT sınavı geçtikten sonra, yani puanlar açıklandıktan yaklaşık bir hafta falan sonra ya da puanlar açıklanmadan önce şeyler oluşuyor. Neydi bu? Her üniversite kendi yetenek sınavı kılavuzunu oluşturuyor ya da aynen buna tarz şeyler oluyor. Şeylerde ama spor bilimleri fakültelerinde, yani eski adıyla BESYO'larda o şekilde oluyor. Hani yetenek sınavlarına girmeniz gerekiyor. Bazıları çeviklik testi uyguluyor. Bazıları özgeçmiş istiyor. Bazıları özgeçmişe çok önem veriyor. Bazı üniversiteler özgeçmişe önem vermiyorlar bu konularda da. Özellikle bu konularda bilgi istiyorsanız bana ulaşmanızı tavsiye ederim. Size gerekli bilgiyi veririm. Hatta ben bu konuda videolar çekmeyi de planlıyorum. Kanalıma abone olduysanız, olmadıysanız da olun artık bir zahmet. Teşekkür ederim kanalıma abone olduğunuz için. Hala merak ettiğiniz bir şey varsa yorum yapın. Ben ya yorum olarak cevap veririm ona ya da bir video şeklinde cevap veririm. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olun. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.